Ay yani bir silah bir erkeğe bu kadar mı yakışır? Ay bu kadar mı seksi olur bir adam canım? Ay.
Karıcığım, şanlı Türk Polis Teşkilatı şu görmüş olduğun kuş sapanı ve benden hiçbir zaman vazgeçemedi. İnan ben bir suçluyu yüz metreden koklarım be. Koklarım ve anlarım. Tek!
Ay yaparsın canım, yaparsın, hepsini yaparsın. Ay bir şey söyleyeyim mi Pekmez'im? Şu karşı komşular var ya, Kemal Bey midir nedir? Onlar da romantizme karşı acayip derecede suçlular.
O ne manidar? Romantizme karşı suç mu olurmuş? Öyle bir suç mu var ya?
Aa Pekmez'im olmaz mı hiç? Hayır Allah seni inandırsın. Salonlarına girdim, bir tane fotoğraf yok. Hayır ne bileyim siz hiç mi tatile gitmediniz? Hiç mi bir tekneye binip böyle teknenin burnunda Titanik yapmadınız? Çatılara çıkıp öpüşüp koklaşmadınız mı? Hayır gelinlikli bir tane fotoğraf olmaz mı canım insanın evinde, değil mi? Yok yok, şimdiki gençler çok başka. Ya bugün düğün, akşam tumba yatak. Romantizm öldü de benim mi haberim yok ya Rabbim? Aa, hani bir film vardı Sevmek Zamanı diye. Ee, Sema Özcan diye de çok güzel bir kadın vardı. Ay sevdiği adam şöminenin üstüne koskocaman bir fotoğrafını asmıştı kadının. Ay ne güzeldi. <laughs> Hatırladın mı?
Hatırladım. Yalnız şuna dikkat ettim. Karıcığım haklısın. Şanlı Türk Polis Teşkilatı senin bu yapmış olduğun ve vermiş olduğun fikirlere her zaman minnettar kalacak. Teşekkürler.
<laughs> Bir şey değil. De, de. Ne, ne fikri canım?
Fotoğraf. Manidar, Türk Polis Teşkilatı senin yaptığın bu iyiliği hiçbir zaman unutmayacak.
Ay canım ne ol... Ne, ne iyiliği?
Kalk şu hücre evinden bozma yeni gelin evine gidelim de şu Kemal kükreyeni kükrerken yakalayalım. Takip et.
Aa, ay şaka yapıyorsun herhalde el alemin evine. Otur Allah aşkına, oturduğun yerde.
Sen beni dinle, takip et.
Aa, ay Pekmez'im. Pekmez'im. Şaka yapıyorsun herhalde. Ay gözünü seveyim saçmalama.
Emin misin Medeni Efendi?
Çok eminim. Gençler bugün eve Rus atacaklar.
Vay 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 vay, biz burada oturalım, burada böyle olaylar olsun. Medeni, biz bu apartmanı Türk aile yapısına uygun bir hale getireceğiz birlikte.
Çok haklısınız Peker Pekmez Bey. Ben her zaman sizin askerinizim.
Aferin.
Sen yalnız bahşişten haber ver konu.
Al.
Vay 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 vay. Demek Natasha yat aşağı. Lan yer miyim ben be? Yer miyim? Komiser Peker Pekmez. Gözünden hiçbir şey sekmez. Hop hop hop. Göz top. Tak çat. Kişi geldi.
Aa, su çok ayıp. Havlanır mı hiç Paris?
Aha vallahi o. Ah. Niyet niyet niyet. Доброта hanım abla. Soniçkov jibzjit Dinamo Kiev. Sürmüşün ruj beraber duş.
Allah'ım en öz hakiki seçme manyakları bana mı yolluyorsun? Bir Rus mafyası eksikti, o da tam oldu.
Bak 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 bak. Sizi orada eğitip mi buraya gönderiyorlar? Bülbül gibi böyle Türkçeyi şakıyorsunuz siz ha?
Aa, beyefendi affedersiniz, siz beyninizi mikrodalgaya falan mı koydunuz?
Çirkinleşmeyelim. Çirkinleşmeyelim. Niyet, niyet. Bizde önce namus gelir.
Arkadaşım, sabah sabah sen bana piyangodan falan mı çıktın? Ha? Sen girsene evine, örtsene şöyle bir kapını. Ne gözetliyorsun insanları göz deliğinden? Ayıp değil mi koskoca adamsın?
Oba! Bak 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 bak. Ural dağlarından gelmiş, Merram bağlarındakini kovuyor. Çirkinleşme. Hop, göster bakayım bana pasaportunu.
Baksana sen bir bana.
Bakıyorum.
Çekilsene sen benim bir yolumdan.
Çekilmiyorum.
Bağırırım.
Bağırırım.
Çok fena bağırırım.
Bağırırım.
İmdat! İmdat! Tecavüz ediyorlar! Bana tecavüz ediyorlar!
Bağırma be! Bağırma! Bağırma! Allah! Allah! Allah!
Ne oluyor Pekmez'im, neyin var? Ne oldu?
Allah insanı kuru iftiradan saklasın karıcığım.
Canım benim ne oldu? Gel şöyle anlat bakayım. Ne oldu? Korkmuşsun sen, su getireyim mi?
Yok yok, bu yanındaki bekarlar.
Ha.
Natasha çağırmış galiba.
Ee.
Ben de koridorda gördüm. Ver bana pasaportunu dedim.
Ha.
Başladı bağırmaya. Tecavüz ediyorlar, tecavüz ediyorlar diye. Tövbe tövbe, Allah kuru iftiradan saklasın ya.
Tecavüz mü?
Öyle diyor.
Yani sana inanamıyorum pek, Peker Pekmez. Ne seni burada gül gibi karın dururken sen git el alemin Natasha'sına tecavüz et. Ha. Püh, Allah kahretsin seni. Kör olmayasıca.
Manidar, saçma sapan konuşma. Güzelim, yirmi senelik kocan sana böyle bir hareket yapar mı ya?
Kes sesini. İnanmıyorum sana.
Niye inanmıyorsun ya? yirmi senelik kocan koridorda gidip el alemin... Söyletme beni. Aa.
Tamam. Tamam seni affederim ama Bir şartım var.
Haydi bakalım buyurun. Heh.
Evet. Şimdi gidip bana bir demet gül yaptırıyorsun. Sonra beraber baş başa yemek yiyoruz mum ışığı eşliğinde. Anladın mı?
Hı, tamam. Yani gündüz gündüz gül, mum. Mumun gündüz gündüz ne işi var evimizde ya?
Ortalık aydınlansın diye değil. Romantik bir ambiyans olsun diye Peker.
Romantik ambulans ne demek ya? Kafayı mı yedin sen? Romantik ambulans ne?
Ambulans değil, ambiyans. Romantik bir atmosfer hazırlamaya çalışıyorum. Ay ben bu kadar kendimi yırtıyorum. Seninle romantik bir şeyler yaşamak için niye böyle yapıyorsun söyler misin? Sonra da dans edeceğiz. Kalk göstereceğim.
Ne dans?
İlk tanıştığımız zamanlarda...
Ellerine sağlık kızım.
Afiyet ola.
Gelin kızım. Kemal bahsetmiştir belki. Eh, bilmem bahsetti mi? Ben yabancılar şubesinde polis memuruyum.
Bahsetti. Bahsetmez olar hiç. Bahsetti.
Bildiğim kadarıyla Azerisiniz.
He, eleyem. Öyünmek gibi olmasın.
Son dönemlerde Azerbaycan'dan çok sayıda vatandaşlık başvurusu oluyor.
Hakikaten.
Ee, bu başvuruların çoğunluğunu da burada çakma evlilik yapmak isteyen genç kızlar oluşturuyor.
Çakma.
Sahte evlilik.
Aa, çok yanlış hareket eleyipler. Çok çok.
Skandal ya, ayıp bir şey bu ya.
Ayıp olduğu kadar da o kadar cezayı göze almak da riskli, değil mi?
Bravo. Ya ben anlamıyorum zaten. İki tane birbirini tanımayan, yani teni tenine uymayan, <laughs> birbirini sevmeyen insanın böyle evlenmesi çok saçma, çok saçma.
Ya.
Sevgilim sen niye o kadar uzakta kaldın? Gel yanıma. Gel, gel yamacıma gel, gel. Gel tenimiz tenimize değsin. Ha bebeğim ya, çok seviyorum, çok karımı çok seviyorum.
Ah canım, pekmezim gördün mü? Maşallah birbirinize pek yakışıyorsun. Tüh! Ay.
<laughs> Ee, ilginizi çekecek biliyorum. <laughs> Biz sevişerek evlendik.
Hadi ya. Ee, nasıl oldu?
Ya ama ya detaya, detaya girmeyelim öyle.
Tam olarak nerede tanıştınız?
Nerede derken?
Yani Türkiye'de mi, Azerbaycan'da mı?
Azerbaycan.
Türkiye'de.
Anlamadım.
Türkiye.
Azerbaycan'da.
Tam olarak anlamadım.
Ben hemen anlatayım efendim. Yani e, biz tanıştığımızda sınırdaydık.
He, sınırdaydık.
Yanlış anlamayın. Ben bu soruları komşularımı daha yakından tanımak amacıyla soruyorum Kemal'cim.
Ayrıca Türkiye ile Azerbaycan arasında sınır hattı var mı?
Yok mu?
Yok.
Elbette yoktur. Elbette yoktur. Olar mı hiç? Yok.
Olar mı hiç, olar mı hiç? Allah Allah. O zaman ne onaylıyorsun kafanı kuş gibi sallayıp? Efendim yani sınır derken biz aslında hudut, hudutta e, yani arada, arada e, karşılaştık ve tanıştık. E, uçak dedik biz. Yenge hanım böyle uçakla e, Türk hava e, böyle sahasına girerken bir sohbet bir sohbet işte buraya kadar geldik vallahi.
He, biz uçakta tanış olduk. Zaten uçağa bindiğimizden beri Kemal benimle sohbet etmek için fırsat kollayırdı.
Ne kolluyordu?
Fırsat.
Fırsat ne be?
Fırsat.
Fırsat, fırsat.
Ha, fırsat.
Aslında <laughs> senin gözün hep benim üzerimdeydi. <laughs> Seninle muhabbet edeyim diye hatırlasana devamlı.
Benim mi? Yok, ben pencereden dışarı bakıyordum. Ee, sen herhalde sana bakıyorum sandın.
Ya bırak Allah'ını seversen saçmalama. Pencereden dışarı bakıyordun ama yandan da beni kesiyordun.
He, ben de çok meraklıydım senin bu patlıcan gibi burnunun profiline.
Ha ne şakacı karım var benim ya. Ay, ay nöbet geçiriyor adam. Ne oluyor Peker Bey?
Ben yardım edeyim hayatım oraya.
Ya cüzdanı cebe sokamadım da kusura bakmayın.
Ha, <laughs> ben de karımın şakacılığından bahsediyordum. O kadar şakacıdır ki yani e, bu kadar şakacı olmasa inanın bu evlilik yürümez.
Ah, canım.
Hayatım istersen biz mutfağa gidelim, kahvenin yanına bir şeyler getirelim, soda moda ha?
Zahmet etmeyin.
Estağfurullah efendim, ne zahmeti, komşuyuz biz. Hadi hayatım hadi. <laughs>
Ay. Pekmezim çok ayıp, gel buraya. Aa, misafirliğe geldik. Ay çok tatlılar ama değil mi maşallah.
Kim?
Bunlar.
Bana
Yahşi Gel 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 gel. Başlıyor oğlum gel. Haydi Elano yavrum taşı Brezilya'yı. <laughs>
Hocam ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence Dungay'ın büyük hatasını yaptı. Bu kadroda kesinlikle Alex olmalıydı.
Ha tabii tabii. Oğlum önce Alex size şu Türkiye Kupası'nı kazandırsın da ondan sonra bakarız. <laughs> Duydun mu lan?
Ne?
Anonsa bak anonsa. Oğlum Bursa Beşiktaş iki iki olmuş. <laughs> Hadi bir timsah yürüyüşü bakayım. Hop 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 hop.
Kardeşim bırak artık şu geyiği ya. Kaç ay oldu be? Siz ilk önce Kadıköy'de bizi yenin, ondan sonra böyle konuşun. Hah.
Ee, tamam tamam neyse ya boş ver. Ama oğlum var ya harbiden Allah'ın sevgili kuluymuşsun ya.
Allah Allah, niye? Senin gibi bir arkadaşım olduğu için mi?
E tabi o da var. Ama ulan iki gün önce bayağı dünya başına yıkılıyordu. Bir evlendin, parayı aldın, <laughs> borçları ödedin. Bir de üstüne şuna bak oğlum. Hıp, bir L C D televizyon. Ama en önemlisi...
Neymiş en önemlisi?
Ne olacak oğlum? <laughs> Şimdi ben burada pembe diziye bakacağım. Sen git arkadaki küçük televizyonda maç seyret. <laughs> Diyecek kadın yok oğlum. <laughs> Ulan var ya, evliliğin yemin ediyorum ideal tanımı gibisin ha.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi hocam?
Ha.
Ben bunca beladan sonra çok iyi sıyrıldım ya. Acayip sıyrıldım.
Ee...
Hı?
Oğlum barış faktörü. Kabul et, kriz yönetiminde bir numarayım.
Sen de bunu kabul et. Kriz yaratmakta da bir numarasın.
Olabilir tabii. Ama sonu iyi biten her şey <clears throat> iyidir Kemal'cim.
Neyse abi aç şunun sesini de duyalım ya. Aç aç.
Açalım.
Barış bir duyan olmaz değil mi?
Ne duyması be oğlum? Herkes bu maçı seyrediyor zaten. Açacağız tabii sesini.
Ben onu demiyorum kardeşim. Bu sahte evlilik olayını polis falan duyarsa kıllanmasın adamlar. Yani.
Ulan ne diyorsun be oğlum? Polisin de işi gücü yok. Bu Kemal bu kızla evlendi mi? Yok evlenmemiş. Evlemi... Ne yapacaklar be abicim?
Ne bileyim kardeşim, ben kıllanıyorum işte. Pimpirikli adamın tekiyim ben.
Allah Allah. Ya maç maç bu saatte kim şimdi?
Kim abi, ben sana söyleyeyim, bizim kapıcı.
Ay pekmezim, pekmezim burada bari yapma. Kapıyı bir açacaklar, rezil olacağız lütfen.
Ya ortam dinlemesi yapıyorum manidar.
Ne güzel çiçekler. Ay bunu fantazimiz için aldın zannetmiştim.
Başlama gene fantazi mantazi aman be. Ya insanlar evlenmiş bir hayırlı olsuna gideceğiz alt tarafa. Gerçi bizi nikaha çağırmadılar ama. Ha, yeni tanıştığımızdan olsa gerek. Boş ver.
Canım yani gene gelirdik de birkaç gün sonra gelirdik. Böyle ilk günden ayıp değil mi pekmezim?
Ya niye ayıp olacakmış?
Ne demek niye ayıp olacakmış? İnsanlar evlendikleri gece baş başa kalmak isterler. İşleri güçleri vardır. Unuttun mu canım? Ha?
Yok yok daha saat erken bir numara yoktur. Kemal Bey... Bu kim be? Kemal Bey yoklar mı?
E, içeride.
Kemal Beyciğim!
Allah'ım bu ne be?
<laughs> İyi akşamlar.
Aa, iyi akşamlar Peker Pekmez Bey.
Nasılsın Kemal Beyciğim?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun, tanıştırayım. Hanımım.
Ah, merhaba yenge, hoş geldin.
Merhabalar manidar ben.
Ah çok hoş.
Kemal'cim. Herhangi bir patates köfte durumu sorun yok değil mi? İyisin.
Yok yok, süper süper süper.
Ya tekrar özür dilerim.
Estağfurullah. Buyurun, ayakta kaldınız. Buyurun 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 oturun Allah aşkına. Yenge lütfen lütfen.
Tabii tabii oturalım.
Ah. Senin topu hoppa.
Ulan adam çok güzel maç izliyor. İzlemiyor, adeta yaşıyor.
Galiba profesyonel.
Ve Kemal Beyciğim bu arada hayırlı olsun.
Hayırlı mı olsun?
Hayırlı olsun.
L C D televizyonu diyor galiba.
Abi ben bu gerizekalı kapıcıyı vallahi öldüreceğim ya. Hemen şimdi bloğuna yazmıştır. Kemal abi L C D televizyon aldı diye. Ulan ayıp be. Özel hayat ya.
Ayıp tabii ya.
Zamanı gelmişti değil mi Kemal Beyciğim?
Vallahi Peker Bey, baktım etrafımda herkes alıyor. Ya ben niye durayım? Ben de alayım dedim bir tane.
Çok iyi etmişsiniz. Aslında buraya gelirken çok tedirgindim inanın. Yani Peker Beyciğime söyledim bugün gitmeyelim dedim. Özel dedim ama ısrar edince geldik, kusura bakmayın rahatsız ettik.
Estağfurullah yenge, ne alakası var, ne rahatsızlığı. Yani lütfen.
Bak estağfurullah diyor. Rahatsız etmemişiz demek ki Kemal Bey, değil mi? Ha?
Canım onlar nezaketen öyle söylüyorlar. Tabii ki bugün ilk gün yalnız kalmak isteyecekler. Romantik filan.
Olur mu yenge? Bilakis arkadaşlarımızla birlikte böyle kalabalık bir şekilde takılınca çok daha keyif alıyoruz.
Çüş.
Öyle değil mi lan?
Tabii canım. Ya bunu en yakın arkadaşlarıyla paylaşmayacak da kimle paylaşacak ya?
Oha. Ya.
Ya tamam lütfen sakin olur musun? Peki tamam titreme lütfen, sakin olur musun? Lütfen olay çıkarma. Eve gidince ben seni sakinleştiririm, hiç merak etme canım.
Manidar. Sinirim bozuk.
Ne var aşkım?
Kes.
Ulan herifin sarası var herhalde. Bak nöbet geçiriyor. Rengi falan attı.
Ne bileyim oğlum, ben de anlamadım ki. Ama bazı erkek böyle. Belki de futbolu sevmiyordur.
Oğlum belki de karısı sevmiyor. Adam bir şey diyemiyor.
O da olabilir bak. Peker Pekmez Beyciğim.
Ne be?
Ya, ya <laughs> gözünü seveyim rahat olun biraz ya. Komşuluk hakkı denilen bir şey var. E siz de gelin böyle hep beraber grup halinde takılalım.
Lan deniyor deniyor konuşma, ne komşuluk hakkı. Bizim takım bu kadar, iki kişi. Biz iki kişi bu kadar. Başka yok.
Ha, o zaman sizinki oldukça büyük abi.
Ha. E, Allah'a şükür. Fena değil.
İdare ediyoruz işte.
Bak.
Seni seviyorum canım. İlk ve tek aşkımsın canım canım.
<laughs> Ama bakın söylemedi demeyin. Siz gelmeden beş dakika önce başladık. Vallahi billahi kaçırdığınız pozisyonları anlatsam dudağınız uçuklar.
Böyle mi olurdu? <laughs> Pozisyon ha? Ben şimdi sana pozisyonu gösteririm ama.
Sakin, sakin ol canım. Sakin ol. Sakin ol.
Pozisyonmuş. Kalk manidar. Allah'a ısmarladık.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar da yani.
Bu arada Cazibe Hanım göremedik ama artık tebriklerimizi iletirsiniz.
Hmm.
Cazibe Hanım mı?
Evet.
Cazibe Hanım mı?
Evet. E, gelin hanım nerede? Herhalde şu anda yatak odasında falandır.
Gelin hanım mı? Bir, bir dakika bir dakika Peker Bey, siz yani bu hayırlı olsunu bunun için mi söylediniz?
E, e, gelin hanım için söyledik.
E, evet siz ne zannettiniz?
<laughs> De, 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 Kemal'im dün L C D televizyon aldı da siz gelip onu kutlama şeyi yapıyorsunuz sandık biz.
Ha, ay.
Hadi hadi be. Ya siz televizyondan mı bahsediyorsunuz? Ya biz de şey zannettik ya. Yani şey zannediyoruz, hani pozisyon diyorsunuz bir şeyler.
Ay, ay inanamıyorum.
Aa!
İnanamıyorum. Ay sabahtan beri burada oturduk. Ah.
Sinirim bozuldu benim. Ya sinirim bozuldu. Abi ben sabahtan beri ben şey zannettim. Aa!
Peker Bey, Peker Bey. Bir şey soracağım şimdi, benim kafam karıştı, tam anlayamadım da. Yani siz benim e, e, evlendiğimi nereden öğrendiniz ki?
Evet, çünkü biz onu arkadaşlar arasında yaptık, oldu bitti. Kıydık nikah.
<laughs> Evet, şimdi sabah şubede çalışıyorum.
Şube mi?
Ben yabancılar şubesinde e, polis memuruyum ya.
Po- polis mi?
Polis.
Yabancılar şubesi.
Evet. E, aslında dedektiflik bürosunda e, görevliydim. Fakat kadro dolu olduğundan dolayı beni belli bir süreliğine yabancılar şubesine atadılar. Sabah evrakları karıştırırken bir baktım. Ah, ne göreyim? Bizim apartmanın adresi. E, Kemal yazıyor orada, Kemal. <laughs>
Şey, peki bu evraklar neden size geliyor ki böyle?
E, takip etme açısından. Şimdi yabancılar vatandaşlık başvurusu için e, evrakları tamamladıklarında biz de onları takip ediyoruz ki aralarında düzmece evlilik yapanlar var mı? Belli bir para karşılığında mı evleniyorlar falan filan Kemal'cim.
Ya.
Ha. Laf aramızda Kemal Beyciğim. Bu tür olaylarla çok sıkça karşılaşıyoruz. Yabancı ülkelerden genç kızlar geliyor. Burada para karşılığında bir takım erkeklerle evleniyorlar. Bu suçtur ya. Bu bir anlamda insan kaçakçılığı gibi bir şey. Ayrıca ayıp.
E, oo, ayıp vallahi. Ç- çok ayıp.
O olmaz tabii.
Ayıp olduğu kadar riskli ya, riskli.
Ne, ne riski var ki bu durumun yani?
E şöyle bir riski var. Hem kadın için ceza var, hem adam için ceza var. O da ceza alır, o da ceza alır.
Hadi ya.
Ya. Ama Kemal Beyciğim, sen merak etme. Ben sana kefil oldum.
Kefil mi?
Evet kefil. Ayrıyeten ekledim de. Ya dedim, Kemal dedim böyle bir riski göz önüne alıp hapishane köşelerinde kendini çürütmeyecek kadar akıllıdır dedim.
Hapishane mi?
E, tabii canım. K- Kemal çok akıllı çocuktur. Yapmaz öyle şey. Hiç yapmaz. Asla.
Hı. Evet. Peki Kemal Beyciğim, gelin kızımız nerede? Onu da bir tebrik edelim bari.
Ya.
Gelin kızımız nerede? Şeyde. Nerede?
Ee, memlekette. Gelin kızımız memlekette.
Evet evet, gelin kızımız memlekette gitti eşyalarını almaya.
Hı.
Ah canım, yani böyle ilk günden git. Ya bak görüyor musun? Neyse, ne zaman gelir?
Bugün bilemediniz, yarın birkaç güne kadar.
Ya iyi iyi.
Neyse canım.
O kadar önemli değil. Aynı apartmandayız, komşuyuz. He? Geldiği zaman bilahare gelin kızımızı da tebrik ederiz değil mi ya?
Tabii.
He?
Tabii.
O zaman biz kalkalım Kemal Beyciğim.
Evet, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi
Çok memnun oldum.
İyi akşamlar.
akşamlar.
Bir dakika manidar.
İyi akşamlar.
Tam ad neydi?
Ee, Barış.
Barış gel bakayım şöyle.
Lütfen geç.
Her ne kadar gelin kızımız memleketine gitmiş olsa da yeni evli çiftlerin evinde böyle fazla ayak altında dolaşmamak gerek değil mi? Ha?
Tabii canım. Cazibe Hanım geldiği zaman benim burada ne işim var? Ben vın uzar giderim ya.
Ha, aferin. Eğer seni ayak altında görsem ne yaparım? Senin bu küpen var ya, bu küpeli kulağından tavana asarım.
Aman abi, aman abi.
Aa, Peker'cim.
Peker Bey.
Ay, sakin olur musun canım? Bir şey yaptığı yok. Ee, ya...
Yahşi cazibe, Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim